Oyuncular ikinci yarı için oyun alanına geldiler. Roma henüz yok. İkinci yarıda Douglas Costa, Chiellini görev yapacak. İşte Romalı oyuncular, tabii ki gözlerimiz Cengiz'i arıyor. Şu anda Cengiz ekranda, on yedi numaralı formasıyla Cengiz Ünder, yirmi yaşında, hakikaten müthiş bir çıkış. Altınordu'da yetişen, geçtiğimiz sezon Başakşehir'e transfer olan ve bir yıl Süper Lig'de Başakşehir'le forma giydikten sonra Roma'ya, hem de müthiş bir rakama. Bunda tabii Altınordu Kulübü'nü destek olan, onu transfer eden Başakşehir'i, Abdullah Avcı'yı, hepsini kutlamak lazım. Bu tip oyuncuların açıkçası bu yaşta Avrupa'nın böylesine önemli kulüplerine transfer olmaları çok çok önemli. Cengiz daha henüz yirmi yaşında ve çok uzun yıllar Türk futboluna hizmet edecek. Türk futbol adına çok önemli bir oyuncu olacak. Onun gibi oyuncuların, onun gibi isimlerin artması bizim için tabii ki geleceğe umutla bakmamız demek. Roma'da şu anda oyun alanında. Maçın hakemi artık son kontrolleri yapıyor. Chiellini içeride, Sandro oynuyor. Sanıyorum Cuadrado'nun yerinde Douglas Costa görev yapacak. Bayern Münih'ten Douglas Costa. Chiellini. Evet, Cengiz'i artık izleyeceğiz. altmış ikinci dakikada üç oyuncu değişecek Roma'da ve onlardan biri de Cengiz Ünder. Roma'nın yeni transferi, Başakşehir'den transferi. Cengiz oyuna girecek. Tottenham maçında oyuna girdikten sonra gerçekten çok şık bir gol atmıştı Cengiz. Pozisyonları çok iyi hisseden, koklayan, koşuları doğru yapan gerçekten yetenekli bir gencimiz, genç oyuncumuz. Bakalım kalan yarım saatlik, yaklaşık yarım saatlik bölümde nasıl bir performans ortaya koyacak?
Altınordu'da parlayan, geçtiğimiz sezon başında Başakşehir'e yedi yüz bin euroya transfer olan Cengiz bu kez on üç buçuk milyon euro, yirmi yaşında bir rekora imza attı. Arjantinli Dybala da oyundan çıkıyor, alkışlarla çıkıyor. O da Juventus'un en fazla ilgi duyulan oyuncularından biri. Cengiz pasını verdi. Pellegrini kaptırıyor. Ve Cengiz topu kazandı. Şimdi Cengiz. Cengiz. Cengiz yerde. Faul. Sturaro Cengiz'e faul yapıyor. Roma hata. Cengiz topla buluştu. Döndürmüyor orada Chiellini. Bir kez daha faul Cengiz'e. Ve sarı kart Chiellini'ye. Bir tarafta yirmi yaşında Cengiz, diğer tarafta otuz üç yaşında tecrübeli savunma oyuncusu Chiellini ve bu yapmış olduğu faul sonrasında Chiellini maçın hakeminden sarı kart gördü. Perez. Cengiz tekrar Perez, top çıktı diyor yardımcı hakem. Cengiz. Gerson. Roma tehlikeli geldi. Ceza sahası Dzeko. Dzeko topu ağlara gönderiyor. bir bir. Dzeko'nun golüyle Roma beraberliği yakalıyor. Roma'da baskı sonuç getirdi. Özellikle Juventus yarı sahasında sürekli alan değiştiren, rakibe baskı yapan Romalı oyuncular. İşte gol. Topu ağlara gönderen Dzeko. Kolarov'un ortasında Dzeko topu filelere gönderiyor. Roma yine tehlikeli geliyor. Cengiz top istiyor. Şimdi Dzeko. Dzeko, Dzeko kaleye baktı. Arkadaşlarından özür diliyor. Pas verebilirdi. Özellikle ceza sahasında Cengiz iyi hareketlendiğini ama Dzeko kendisi denedi. Girdi ve tehlikeyi uzaklaştırdı.
Sol ayağıyla etkili bir vuruş çıkartabilir Kolarov. Kolarov, Pinsoglio sektirdi. Dzeko. Cengiz. Cengiz üç oyuncu birden geldi. Topu saklamayı başardı. Şimdi Cengiz. Cengiz. Pası güzel. Ceza sahası. Turbe kalecinin üstüne vurdu. Khedira düşerken iyi de ses çıkarttı. Juventus için öne geçme şansı. Dakika seksen dokuz. Costa topun gerisinde. Costa dışarıya. Şimdi hemen penaltı vuruşlarına geçirecek. Hücumlar üretti Roma, işte Cengiz görüntüde. Ve Cengiz. Beşinci penaltıda topun gerisinde Cengiz var. Pinsoglio. Cengiz geliyor. Cengiz kaleci ve topu ayrı köşelere gönderiyor. Çok şık bir penaltı vuruşu da Cengiz'den. Cengiz Ünder penaltıyı böyle ağlara gönderiyor. Costa geliyor. Costa, Costa ve Juventus kazanıyor. Juventus penaltılarla Roma'yı beş dört mağlup ediyor. Tüm penaltıları gole çevirdi Juventuslu oyuncular. Roma'da ise bir penaltı kaçınca maçın galibi Juventus oldu. beş dörtlük skorla. Bir reklam arası vereceğiz, ardından tekrar birlikteyiz.